Yıllardır Türkiye'yi diz çöktürmeye çalışanlara karşı Türkiye bu kapasiteyi nasıl üretti? Her şeyden önce ben gülmüyorum. Beyefendi, biz o sürekli oradan gülerek bana bakma. Ben terörle mücadele anlatıyorum. Ben terörle mücadele anlatıyorum. Ben konuşmama bakıyorum. Ben gülmüyorum. Sürekli oradan gülüp, sürekli oradan gülmeyin. Ben siz mücadele ederken
Değerli arkadaşlar, sükuneti sağlayalım lütfen. Sükuneti sağlayalım.
el hareketinde bulunma. El hareketinde bulunma. El hareketinde bulunma. Ben terörle mücadelenin nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorum. El sallama, parmak sallama.
Değerli arkadaşlar,
El sallama, parmak sallama.
sükuneti sağlayalım lütfen.
El sallama, parmak sallama.
Herkes sırası geldiğinde fikirlerini söylüyor. Lütfen.
Terörle mücadele yaptığımız hoşuna gitmiyor. Terörle mücadele yaptığımız hoşuna gitmiyor. PKK'nın geldiği nokta hoşuna gitmiyor, değil mi?
Değerli arkadaşlar, sıra geldiğinde herkes fikrini söyleyecek.
Orada bir şehit veriyoruz, şehit.
Sayın Bakan, devam edelim sunumuza.
Orada bir şehit veriyoruz.
Devam edelim.
Orada bir şehit veriyoruz. Orada evlatlarımız şehit veriyor. Sen gevrek gevrek gülüyorsun. PKK'ya her evden bir oy istediniz. HDP'den her evden bir oy istediniz. Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz? Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, oturuma ara veriyorum.
Her evden bir oy istiyoruz.
Oturuma ara veriyorum.
Sizin neden hoşlandığınızı isterim.
Oturuma 10 dakika ara veriyorum.
Göreceğiz. Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para kazanmak isteyenler. PKK'nın kölesi olmuşsunuz. Bunların içerisinde Kürt de var. Bunların içerisinde Alevi de var. Bunların içerisinde bizim insanlarımız var. Size bir şey söyleyeceğim. İstismar edemeyeceksiniz. Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur, çimentosudur.
Hanımefendi, hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada PKK'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütünün annelerini, evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. 14 yaşında, 15 yaşında bunlar. Bunları görüyor musunuz? Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun. Şu size değil. Bu kime biliyor musunuz? Bu da PYD. Bakın YPG yazıyor burada. Burada da o terörist elebaşı, hain adam Apo'nun resmi var. Bakın YPG, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. PYD ile PKK ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin bu resim. Gözüne girsin. Bak beni kızdırmayın.
Bu acı hikayelerden binlerce var. Bu anne Berlin'de evladının peşinde olan terör örgütünden koparmaya çalışan bir annedir. Türkiye tam 40 yıldır terörle sınanmaktadır. Yıllarca Avrupa'nın en büyük derdi olan ETA terör örgütünün 43 yıllık tüm eylemlerinde hayatını kaybeden insan sayısı sadece 829'dur. PKK'nın sebep olduğu can kaybı sayısı ise 40 bin civarındadır. Yalnız 2016'dan bugüne kadar katlettiği sivil vatandaş sayısı 408'dir. Bu sayıya Bedirhan Bebek ve annesi de dahildir. Terörün kalkınmamıza kentrilyonlarca lira zararı olmuştur. Türkiye'yi Dünya Ligi'nde görmek istemeyenlerin bugün de desteği ve beklentisi terör ve terörizmdedir. PKK, DAEŞ, FETÖ bu toprağın imalatı değildir. Geçtiğimiz günlerde Hakkari'de yakaladığımız zırh delici özelliği bulunan ve neredeyse fabrikadan yeni çıkmış AT-4 füzelerini kim gönderdiyse bu örgütün imalatçısı da onlardır. Bugüne kadar terörle mücadelede her hükümet, Allah razı olsun, ellerinden geleni yapmışlardır. Ne yazık ki imkansızlıklar, siyasal istikrarsızlıklar, ekonomik çaresizlikler, yerli ve milli savunma sanayindeki eksiklikler bizi 21. yüzyılın başında dünyanın desteklediği bir terör ve istikrarsızlık stratejisiyle karşı karşıya bırakmıştır.
Geçmişteki acı ve kayıplarımız bize büyük bir tecrübe kazandırmıştır. Türkiye, Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 21. yüzyıla işte böyle bir başlangıç yapmıştır. Doğru, 2014'te 5558 kişinin katıldığı terör örgütüne bugün 48 katılım vardır. Doğru, terör örgütü eskiden sadece Tunceli kırsalında 2000-2500 kişiyle kamp yaparken bugün Türkiye'nin tamamında toplam terörist sayısı 180'in altına düşmüştür. Doğru, terör eylemleri sayısı 2817'den 190'ı sınır ötesi tacizleri, bir kısmı da masum insanlara hedef alan 133 sayısına inmiştir. Allah'a hamdolsun. Bugün şehirlerimizde huzur vardır. PKK kilitlenmiştir. PKK bu yıl 5 tanesi de yurt dışından 48 kişiyi örgüte katabilmişken son 5 yılda 1043'ü ikna olmak üzere 2072 örgüt mensubu gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmuştur. Kato'dan Cudi'ye, Gabar'a kadar, Şenyayla'dan Cehennem Deresi ve Kutu Deresi'ne, Kazan Vadisi'ne kadar, Çemçemal'dan Seyi Ormanlarına kadar, Tendura'ya kadar terör örgütünün bütün üst bölgeleri, bütün kampları tarumar edilmiş, tüm temel üstlenme alanlarına Allah'a şükür bizim evlatlarımız oturmuştur. Peki yıllardır Türkiye'ye diz çöktürmeye çalışanlara karşı Türkiye bu kapasiteyi nasıl üretti? Her şeyden önce ben gülmüyorum. Beyefendi,